Ters düz takla, düşman akla, boş boş durma benim videom like'la.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle orta büyük küçük oyuncayız. Ben Beratcan.
Ben Cumali.
Ben Suat.
Dediğimiz gibi orta, büyük, küçük oynuyoruz. Kağıtlar önümüze verilecek. Biz onları açıp ne çıkarsa o yemeği önümüze getirecekler. Tabii biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra kötü de gelebilir, iyi de gelebilir. Yani hiçbir şey bilmemiz yok. Yorumu nedir video için?
Kağıtlar gelsin. Çok uzağa attım ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şöyle. Tabii ki Suat daha büyük. Yemeklerimiz gelsin.
Yemekler gelsin.
Sana ne geldi?
Cuma sana.
Evet geldi.
Arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar hayır. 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 Hayır.
Kaya tuzu. Abo, abo ben abarttım. Yemem lazım. Küçükten başla. Küçükten başlayayım.
Arkadaşlar kayıt geldi.
Yemeyeceğim vallahi. Suat belki belki
Ya yedim. İki tane yedim hatta.
Yapmayana beş tokat.
Ya yemeyeceğim ya yiyeceğim lan. Adam olacağım adam olacağım.
Benden ha hızlı.
Ee, onu bitirebilir miyim?
Suat birazcıkine bak sen. Berat bitti mi? Aferin.
Çok güzel.
Berat'a 10 puan. Diğerlerinize de siz de bitirirseniz size de 10 puan vereceğiz.
Aa. Pes. Pes.
Sana sıfır.
Ben yok.
Arkadaşlar öyle izliyorsunuz da gelip buradan şunu deneyin bir yapamazsınız. Diyorum.
Ya, ya başka bir yiyecek getir değil mi ya?
Şimdi cezalara geçelim. En parlak 10 puan aldı. Gel şimdi Cumali'nin cezasını verelim.
Arkadaşlar ama göründüğü kadar kolay değil.
Doğru.
Ben hayır. <laughs> Bit bitti.
Yapma. Tamam yeter. Sıra Suat'ınkinde.
Ben üç tane yedim.
60 lira ettin ama bir hepsini yemedi.
Ama hepsini yemedin. Allah.
Ama dur bu senden bir tane fazla yedi. O dört tane yiyecek daha.
Tamam onu ne?
Bir, iki, üç, son dört. Tamam bitti bitti beş tane yaptık.
Tamam bitti.
Oha yani. Arkadaşlar ilkinde arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinciye geçelim. Kağıtlar gelsin. Aldım. Açalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey. Orta gene geldi arkadaşlar.
Hocam şu arkadaşlar yine Arkadaşlar bakın.
Gene orta geldi. Gene orta geldi.
Büyük.
Arkadaşlar ne bunda ne şans var arkadaşlar ya.
Ya büyük. Arkadaşlar küçük be. Arkadaşlar çok
Gel hadi.
Bundaki şans. Neyse hadi yemeklerimize geçelim. Arkadaşlar Elimize gelmiş.
Arkadaşlar ne gelmiş?
Su.
Su arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel. Oh be.
O ben bitiremedim.
Arkadaşlar.
O limon tuzu içime çok güzel gider.
Arkadaşlar bunu limon mu sıktınız lan siz buna?
Ben çok güzel Arkadaşlar ben, ben hiçbir şey yoktu.
Arkadaşlar bir tane daha alabilir miyim? Bir tane daha alabilir miyim?
Getiremeyiz.
Tamam. Evet.
Suat biraz içsin.
Hepimize 10 puan. Berat 20 puan aldı.
Diğer ele geçelim bitirelim.
Diğer ele geçelim evet bitirelim.
Bitti bitti.
Tamamdır.
Hayır bitirmeyelim. Son dört verelim falan. Hadi başlayalım. Kağıtlarımız gelsin. Aha aldım vallahi.
Arkadaşlar ben de direkt tuttum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Büyük geldi.
Orta kardeşim orta ve küçük onunki.
Küçük. Büyük geldi büyük. Hadi.
Yemeklere geçelim.
Açalım mı arkadaşlar?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan! Ben ben yemem.
Ben
Ben pes. Ben pes.
Hadi yiyin.
Hayır ben pes. Ben pes.
Acı mı tatlı mı bari onu söyle.
Onu biz bilmiyoruz.
Hayır, hayır ben pes ettim vallahi ben yemem.
Dur bir dakika.
Acı mı?
Tatlı.
Tutma.
Yanlış biber getirmişiz be.
Hepsine 100 veriyoruz arkadaşlar.
Yandım.
Yandım. Yandım. Yandım. Tamam mı? Tamam mı?
Cumali <laughs> Videoyu durduralım arkadaşlar.
Arkadaşlar Cumali yardım şekilde.
Videoyu bitirelim mi?
Suat'la ben çok iyi.
Yok biraz daha bari içecek bir şeyler falan gene tatlı.
Arkadaşlar içecek bir şeyler.
İçecek. Devam. Devam ki.
Video bitsin ki.
Devam ki.
Video bitsin ki.
Beğeni
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
unutmayınız. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sağlıkla.